Arkadaşlar hepinize merhaba. Tarih yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört. Saat yirmi üç sıfır sıfır. Hava sıcaklığı üç derece. Mental olarak iyi durumdayım. Şu anki kilom altmış beş, hedef kilom seksen. Hedef araç iki yüz elli C C bir motor alabilmek. Hedef e-ticaret serüveninde ise yıl içerisinde altmış adet satış yapabilmek. Bu ve bunun gibi çekeceğim bütün postlar gün içerisinde kendim için ne yaptığım veya hedeflerim konusunda ne kadar ilerlediğim hakkında bana rehber olacak. Eğer sizlerin de hedefleri varsa, eğer sizler de bir şeyleri başarmak istiyorsanız bu yıl içerisinde atacağım, her gün atacağım postun altına not düşebilirsiniz kendinizce. Gün içerisinde ne yaptığınızı söyleyebilirsiniz. Kendinize